Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizinle keyifli bir şekilde hikaye saati yapmak istiyoruz. Kiminle mi? Penguenimle. Ama öncesinde size birkaç tane bilmece sormak istiyorum. Penguen de bize cevap versin. Olur mu? Hadi başlayalım. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Hmm, düşün bakalım penguen. Ne olabilir? Kitap. Aferin sana penguen. Doğru cevap. İkinci sorumuza geçelim. Dalda durur, elde durmaz. Hadi düşün bakalım penguen. Hmm, kuş. Evet, doğru bildi. Şimdi de sırada yeni bir bilmece var. Şekere benzer, tadı yok, havada uçar, kanadı yok. Hadi bil bakalım penguen. Hmm, hmm, tabii ki de kar. Evet, doğru cevap penguen. Sıradaki bilmecemiz bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Çok sağlıklı bir şey. Bizi mikroplardan koruyor. Hmm, tabii ki de sabun. Evet, bravo sana penguen. Evet, artık hikayemize başlayabiliriz. Hikayemizin adı Penguen Okula Başlıyor.
Anne ve bebek penguen erkenden yatağa girmişlerdi. Ama küçük penguen Pipa hala uyuyamamıştı. Annesi ve kardeşi çoktan uyumuşlardı. Ama penguen Pipa yarını düşündükçe heyecanlanıyordu. Daha çok var diye düşündüğü gün gelmiş çatmıştı. Yarın okuldaki ilk günüydü. Anne, ben korkuyorum diye fısıldadı Pipa. Annesi uyuduğunu belli etmek için hmm, hmm diye derin bir nefes aldı. Pipa çok heyecanlı ve endişeliydi. Şimdi annesi ve kardeşi de uyuduğuna göre onu tek başına uzun bir gece bekliyordu. Pipa derin bir iç çekti ve uykuya dalmak için annesine doğru usulca yanaştı. Penguen Pipa sabah erkenden endişe ve heyecanla uyandı. Sırt çantasını özenle hazırladı. Artık okulun ilk günü için dış görünüm olarak hazırdı. Ama içindeki endişe hala sürüyordu. Onun gibi okula yeni başlayacak olan, henüz tanışmadığı küçük penguen arkadaşları yola koyulmuşlar.